Nedim Şener, eve erzak almaya değil, devletimize sahip çıkmaya geldik. Askerliğini gönüllü komando olarak tamamladıktan kısa süre sonra İstanbul Ortaköy'de baba ocağına dönen yirmi bir yaşındaki Batuhan Ergin'in on beş Temmuz gecesi Boğaz Köprüsü'nün Anadolu yakasından attığı son mesajı şuydu: Eve erzak almaya değil, devletimize sahip çıkmaya geldik. Batuhan Ergin bunu yazdıktan iki saat sonra FETÖ'cü darbeciler tarafından kalbinden vurularak şehit edildi. Yalnız Batuhan değil, otuz dört kişi o gece Boğaz Köprüsü'nde şehit oldu ve onlar dökülen kanlarıyla yalnız Boğaz Köprüsü'nün adını değil, Türkiye'nin kaderini değiştirdiler. Atatürkçü kılığa bürünmüş FETÖ mensupları tarihin en büyük ihanetlerini yaşattılar. Ankara'da, İstanbul'da ve Türkiye'nin değişik noktalarında darbecilere direnen milyonların içinden iki yüz elli bir şehidimiz, iki bin yüz doksan üç gazimizin fedakarlığı Türk demokrasi tarihine altın harflerle geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi üçüncü kez kapatılmaktan kurtuldu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta, on iki Eylül bin dokuz yüz seksende iki kez darbeciler tarafından kapatılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk milletinin direnişi sayesinde on beş Temmuz gecesi üçüncü kez kapatılmaktan kurtuldu. Bugüne kadar on beş Temmuz darbe girişimini devam eden yargılamalar, devlet içinde hala devam eden FETÖ'cü temizliği gibi adli boyutuyla tartıştık ve tartışıyoruz. Evet, doğrusu da bu. Devlet içinde son FETÖ'cü temizlenene kadar mücadelenin etkili bir şekilde devam etmesi de gerekir. Ama yıllar geçtikçe on beş Temmuz'un anlamı üzerinde de yoğunlaşmalıyız. Bunun anlamını kavramalıyız ki mücadele yalnız adli bir olay olmaktan çıkarak bir mana, bir anlam kazanması sağlanmalı. İşte bu yüzden on beş Temmuz şehidi Batuhan Ergin'in mesajıyla bu yazıma başladım. Çünkü Batuhan Ergin hiçbir siyasi düşünce içine girmeden, bana ne demeden, mahallesine ters düşmek pahasına FETÖ darbesine hesapsızca canını vererek direndi. Çünkü o gece yaşadığı Ortaköy'de öbek öbek insanların marketlerden erzak peşinde olduğunu, makarna ekmek peşine düştüklerini, bankamatik kuyruklarına girdiklerini gözleriyle gördü. Oysa o da bakkaldan bir şeyler alıp evine gitmeyi biliyordu. Ama o ne kendini, ne ailesini, ne de evine erzak almayı düşündü. Devletin tehlikeye düştüğünü gördü. En anlamlı mesajlardan biri.
O gece yaşadığı bu iki olayı kafasında birleştirdi ve sosyal medya hesabından biraz da erzak peşinde koşanlara sitemini de içerecek şekilde eve erzak almaya değil, devletimize sahip çıkmaya geldik mesajını paylaştı. Sadece mesaj atıp kenara da çekilmedi. Yanındaki arkadaşlarının uyarısına rağmen ne olacak en fazla şehit oluruz diyerek kurşunların önüne kendisini attı. İşte on beş Temmuz'un bana göre anlamı budur. Devletin üniformasını giyen, devletin ekmeğini yiyen FETÖ mensupları ihanete kalkışmışken, elinde hiçbir şeyi olmadan devleti onların elinden kurtarmak için öne atılan yiğittir Batuhan ve onunla beraber şehit olanlar. Ne mutlu onların fedakarlığına layık olanlara. Korkakları da gördük, cesurları da. on beş Temmuz gecesi hainle vatanseverin, korkakla cesurun kim olduğunu gösteren bir geceydi. Birileri tarafından sürekli makarnacı diye aşağılanan insanlar darbeye direnirken, onları aşağılayanlar o gece marketlerdeki son makarnaları yağmalıyordu. Bankamatiklerin önünde, benzincilerde kuyruklara girmişlerdi. Yani on beş Temmuz, gerçek makarnacıların kim olduğunu da gösterdi. Darbecileri balkonlardan alkışlayanları, darbecilere tek bir laf etmeyen, en küçük direniş göstermeyenleri, güçleri ancak minareden sala okuyan hocaları, müezzinleri tartaklamaya, yumruklamaya yeten korkak fırsatçıları da gösterdi. Her yıl üç yüz altmış beş gün çekerken bu korkaklar için iki bin on altı yılı üç yüz altmış dört gün çekiyor. Çünkü onlar için öyle bir gün yok. O kahramanlık günü ve gecesi yok. Onlara göre on beş Temmuz hiç yaşanmamış gibi davranıyorlar. Unutmayın, yoksa acınacak hale gelirsiniz. Bugün FETÖ tehlikesi farklı boyutlarıyla devam ediyor. Şehitlerimizin fedakarlığına layık olmak için mücadele etmek herkesin vatandaşlık görevidir. Bazen FETÖ'nün kötülüklerini hatırlatırken acımayın yoksa acınacak hale gelirsiniz denir. Evet, bir yönü budur ama ben bu sözü şöyle değiştiriyorum. Unutmayın, asıl unutursanız acınacak hale gelirsiniz. Halen firari olan FETÖ'cülerin tek amacı da budur, unutmanız. Yaptıkları kötülükleri unutursanız, onlar size yaşadığınız hikayeyi yeniden yazacaklarını ve buna inandıracaklarını umuyorlar. O yüzden FETÖ'yle mücadelenin en önemli kısmı budur. Unutmamak. Yaptıkları kötülükleri, ihaneti ve tabii şehitlerimizi ve gazilerimizi. Unutmamak, hatırlamak, onları yaşatmanın ve mücadelenin başlangıcıdır. Ne mutlu şehitlerimize layık olana.
on beş Temmuz sayesinde. on beş Temmuz'da öyle bir milli bilinç ortaya çıktı ki, eğer Türkiye A B D güdümünde Suriye'nin güneyinde bir terör örgütü devleti kurulmasını önlediyse on beş Temmuz bilinci sayesindedir. Eğer Türkiye Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı harekatlarını yaptıysa on beş Temmuz bilinci sayesindedir. Eğer Türkiye A B D'nin tüm itirazlarına ve yaptırım tehditlerine rağmen S dört yüz alabilmişse on beş Temmuz bilinci sayesindedir. Eğer Türkiye denizlerde mavi vatana sahip çıkabilmişse, haklarını korumak için Libya'ya yönelik operasyonu yapabilmişse on beş Temmuz bilinci sayesindedir. Eğer Türkiye Ayasofya'yı ibadete açabilmişse on beş Temmuz bilinci sayesindedir. Nedim Şener, Hürriyet.